Evet, iki lider kürsüye geçti.
Dunque ancora
Tekrar herkese iyi günler diliyorum.
Açıklamaları bekliyoruz.
Burada bulunduğunuz için teşekkürler.
sono molto contenta di aver accolto a Roma
Roma'da
il Presidente Erdogan
Sayın Erdoğan'a ve bakanlarını ağırlamış olmaktan büyük memnuniyet duyuyorum.
per quello che è il quarto vertice intergovernativo tra Italia e Turchia.
Dördüncü defa İtalya ile Türkiye arasında hükümetler arası zirve düzenledik.
I nostri lavori sono stati molto produttivi, sono particolarmente soddisfatta che abbiamo raggiunto.
Çalışmalarımız çok verimli oldu. Sonuçlarından çok mutluyuz, ulaştığımız sonuçlardan.
La dichiarazione congiunta che adottiamo oggi conferma la solidità dei rapporti tra le nostre nazioni e getta le basi per rafforzare ancora di più questo partenariato.
Ortak bir beyanda bulunuyoruz ve ülkelerimiz arasındaki dört dörtlük ilişkilerin daha da ileri gitmesi yolunda yeni temeller attığımızı düşünüyorum.
L'Italia è il primo partner commerciale della Turchia nel Mediterraneo, il secondo in Europa, con un interscambio cresciuto negli anni in modo considerevole, passando da ventisei miliardi nel duemilaventitré al record di oltre trentadue miliardi di dollari nel duemilaventiquattro.
İtalya Türkiye arasında Avrupa'da iki, Akdeniz'de bir numara olacak şekilde iyi ilişkiler var ve iki bin yirmi dörtte otuz milyar doları aşan dış ticaret hacmimizle birlikte rekor kırmış durumdayız.
Anche nella duemilaventiquattro le esportazioni italiane hanno avuto un ruolo decisivo, registrando nell'ultimo anno un aumento di oltre il ventotto per cento.
Son yılda, son dönemde yüzde yirmi sekiz artışla
I nostri sistemi produttivi e industriali sono caratterizzati da un tasso di complementarietà che è molto In Turchia operano oltre quattrocento imprese italiane, i nostri imprenditori contribuiscono in modo rilevante alla produzione manifatturiera, allo sviluppo infrastrutturale, cresce
önemli rakamlar elde ettik. Birbirimizi tamamlayan faaliyetlerimiz ve üretimlerimiz var. Türkiye'de yüzlerce İtalyan firması üretim yapıyor. Bir yandan imalat sanayi, bir yandan altyapı yatırımları yapılıyor.
valore aggiunto.
Potansiyel de hep artıyor ve katma değer üretiliyor.
È un quadro positivo che ci ha fatto superare con ben cinque anni di anticipo l'obiettivo di un interscambio pari a trenta miliardi di dollari che aveva fissato l'ultimo vertice intergovernativo e che ci porta oggi ad alzare ulteriormente l'asticella.
Son derece olumlu bir tablo ve beş yıl erken şekilde arzu ettiğimiz otuz milyar dolarlık ticaret hizmetini, ticaret hacmini erken tutturmuş oluyoruz. Bir önceki zirvede karar vermiştik ve aştık bile.
Per cui eh, abbiamo deciso di fissare un nuovo obiettivo, cioè di arrivare nel medio, nel medio periodo a un interscambio che raggiunga i quaranta miliardi di dollari.
Dolayısıyla çıtayı yükselttik ve artık yeni bir hedefimiz var. Ve orta dönemde artık ikili ticaret hacmimizin kırk milyar dolara ulaşmasını hedefledik.
È chiaramente un traguardo che richiede molto lavoro, però penso che entrambi possiamo contare sul forte dinamismo delle nostre aziende, sulla loro capacità di creare valore con investimenti reciproci.
Tabii ki çok çalışmak gerekiyor böyle bir hedefe ulaşabilmek için ama her ikimiz de firmalarımızın dinamizminden eminiz, kapasitelerini biliyoruz ve karşılıklı yatırımlarla değer ürettiklerini biliyoruz.
Le grandi aziende turche, come si vede oggi, sono sempre più interessate a investire in Italia, lo dimostra la scelta di eh, Baykar Technology di acquisire eh, Piaggio Aerospace e di dar vita insieme a Leonardo a una alleanza nel settore
Büyük Türk firmaları bugün de görüldüğü gibi artık hep daha fazla İtalya'ya yatırım yapma arzusundalar. Baykar Teknolojisi, Technologies ve doğrudan Piaggio Aerospace'i aldılar. Aynı zamanda Leonardo'yla da sistem bakımı ve, ve İHA üretimi yönünde son derece önemli adımlar atıyorlar.
della manutenzione di sistemi aerei senza eh, Io lo considero un accordo significativo perché nasce una joint venture con sede in Italia che permetterà di valorizzare i rispettivi punti di forza, aprire nuove opportunità.
Artık bir ortak girişim İtalya merkezli olarak var olunca hem kuvvetli noktalarımız daha kuvvetli olacak hem de bütün Avrupa'ya yönelik olarak yeni fırsatlar oluşturacak.
Tra Italia e Turchia è chiaramente una cooperazione a tutto campo, molte intese a livello governativo che abbiamo firmato questa mattina.
E, ama Türkiye ile işbirliğimiz sadece bir tek sahada değil. Hükümet alanında ne kadar, hükümetler arasında ne kadar çok mutabakat imzaladığımızı gördük ve bir yandan da iş dünyasının bir forumu şu anda takip ediliyor.
Gli accordi che verranno sottoscritti durante Il Business Forum, quindi di dialogo imprenditoriale Italia-Turchia, che vedrà presenza aziende, parteciperemo sia io che il Presidente Erdogan.
Yüzlerce firma şu anda orada ve Sayın Erdoğan'la birlikte ben iştirak edeceğim öğleden sonra.
Penso all'accordo tra Sparkle e Turkcell per connettere la Turchia all'Italia eh, e all'ecosistema europeo delle telecomunicazioni.
Team Sparkle, Turkcell, Türkiye ile İtalya'ya bir bağ, Türkiye arasında İtalya arasında bir bağlantı kuracaklar.
Realizzeremo una dorsale all'avanguardia lunga circa quattromila chilometri che attraverserà il Mediterraneo, migliorerà la connettività tra l'Europa e l'Asia.
Dijital bir omurga oluşturacağız. Akdeniz aşırı şekilde iletişimi daha ileri götürmek kar- kararındayız.
Rafforziamo la collaborazione
Orta Doğu'ya ve Asya'ya da yine iletişimi götürüyor olacağız.
quale siamo già partner strategici, in particolare per l'approvvigionamento di gas naturale
Bunun dışında zaten enerjide,
Intendiamo approfondire questa cooperazione, cogliere le opportunità in prospettiva sia rinnovabili sia per l'Europa.
doğalgazda stratejik ortaklar durumdayız. Fırsatları her zaman el değerlendirmeye gayret ediyoruz ve perspektif hem yenilenebilir enerji hem de diğer alanlarda daha ileri, hidrojende de daha ileri gitmeye çalışıyoruz.
Inoltre consolidiamo la nostra cooperazione nello
Uzayda da iş birliği arzusundayız. Hızlı trende de aynı şekilde kültür varlıklarımızın, arkeolojinin, sporun ve e, parantez açıp unutmayalım, Türkiye ile İtalya bir sorumluluğu paylaştılar.
culturali e archeologici, nello sport e archeologiche, nello sport. Voi sapete, l'Italia e Turchia condividono la responsabilità di organizzare insieme eh, gli europei di calcio nel duemilatrentadue, che sfida
iki bin otuz iki yılında Avrupa Şampiyonası birlikte gerçekleştirecek iki ülkeyiz.
la nostra ha un valore strategico
Dolayısıyla ilişkimiz stratejik bir ilişki.
economica.
Ekonomik ilişkilerin çok ötesine geçiyor ilişkimiz.
Italia e Turchia sono nazioni alleate, non solo scenario comunitario euro-mediterraneo, di Alleanza Atlantica.
Aynı zamanda Avrupa'da, Akdeniz'de müttefik ülkeleriz, bir de NATO ülkesiyiz.
Con il Presidente Erdogan abbiamo discusso a lungo delle grandi crisi geopolitiche che sono da tempo tra le nostre priorità.
Sayın Erdoğan'la birlikte bunları da uzun uzun istişare ettik. Jeopolitik krizler uzun süredir önceliklerimiz.
Ho ringraziato il Presidente Erdogan che ha portato avanti fin dalla guerra di, fin dall'inizio della guerra
Sayın Erdoğan'a teşekkürlerimi ayrıca arz ettim. Çünkü kendisi en başından itibaren Rus işgalinden bu yana Ukrayna'da oluşan saray, savaş ortamında her zaman arabuluculuk rolü üstlendi.
in Ucraina, in particolare per far fronte all'impatto alimentare. In questo quadro ribadiamo il nostro pieno sostegno.
Biz İtalya olarak
L'Italia ribadisce il suo pieno sostegno agli sforzi del Presidente Trump per arrivare, per arrivare a questa duratura.
Sayın Başkan Trump'ın de çabalarını adil ve sürücü süre gelen bir barışın oluşması yönündeki gayretlerini destekliyoruz.
Penso che Pietro tra il Presidente americano e il Presidente ucraino abbia avuto un significato enorme e chiaramente nutriamo tutti la speranza che possa rappresentare un punto di svolta.
Son derece hepimiz ümit ediyoruz ki bir dönüm noktası olmuş olabildiğini Ukrayna Cumhurbaşkanı'nda yapılan görüşmesinin ve bundan böyle artık daha ileri gidebileceğini umuyoruz.
Ribadiamo l'appello del fuoco immediato e incondizionato, per cui tutto il tempo necessario ad avviare un serio percorso eh, di reali trattative di pace.
Suriye'de de gerçek
Ieri abbiamo appreso la notizia di una nuova dichiarazione bilaterale da parte russa
Ukrayna Ba Ukrayna bağlamında gerçek anlamında bir barışın olabilmesini umuyoruz.
dedicata alle celebrazioni per la vittoria della prima guerra mondiale, eh, della seconda guerra mondiale, che iniziativa della quale prendiamo atto.
Dün üç günlük bir böyle ateşkes duyduk. Dünya Savaşı'nın işte seneyi devriyesi vesilesiyle söylendiği dile geçirildi ama bu sadece üç gün değil de sürekli ve kalıcı olsun arzusundayız.
Una cosa che diventa necessaria. Rinnovare l'auspicio che la Russia come la sua volontà per seguire la pace come ha saputo fare l'Ucraina.
Rusya'nın da barış iradesi göstereceğini ümit ediyoruz. Ukrayna'nınki gibi bir irade göstereceğini ümit ediyoruz.
Oriente, in particolare su Gaza, dove assistiamo a una situazione sempre più tragica.
Orta Doğu'dan bahsettik. Özellikle Gazze'de durum hep daha trajik hale geliyor.
L'Italia sostiene gli sforzi dei paesi arabi e gli arabi stanno Portando avanti per lavorare non solo a una costruzione credibile della striscia, ma anche a un quadro di pace e di sicurezza duratura a livello regionale.
İtalya Arap ülkelerinin gayretlerini destekliyor Ve bu gayretler sayesinde sadece inandırıcı bir yeniden inşa süreci değil, aynı zamanda kalıcı bir barış yönündeki gayretleri destekliyoruz.
Condiviso la necessità di garantire in Siria una transizione democratica fondata sulla piena inclusione di tutte le componenti della società, incluse le minoranze etniche e religiose.
Suriye'den bahsederken de demokratik bir geçiş olsun ve toplumun
Riteniamo cruciale dell'economia siriana anche per garantire ai rifugiati la possibilità di tornare alle loro case in modo volontario, sicuro e sostenibile.
etnik ve dini azınlıklar dahil olmak üzere kucaklandığı bir geçiş olsun istiyoruz. Aynı zamanda ekonomik açıdan da yeniden inşa edilsin, insanlar gönüllü olarak evlerine geri dönebilsinler sığınmacılar da arzu istedik.
Così riteniamo fondamentale che non ci siano battute d'arresto nella lotta al terrorismo, ambito nel quale tra l'altro Italia e Turchia eh, intendono rafforzare la loro molto efficace.
Aynı zamanda yeniden terör ortamı oluşacak ortamlar oluşmasın istedik. Türkiye ile İtalya zaten terör konusunda çok etkin mücadele gösteriyorlar.
Abbiamo avuto modo di confrontarci sul futuro della Libia, rinnovando il nostro comune impegno per la sua piena stabilizzazione attraverso la mediazione delle Nazioni Unite.
Libya'nın geleceği üzerinde de sohbet etme fırsatı bulduk. Tam istikrar konusunda, Birleşmiş Milletler arabuluculuğu konusunda
Abbiamo toccato ovviamente anche altri punti di interesse, a partire dalla cooperazione in ambito migratorio, che devo dire sta funzionando molto bene, che ha portato in questi anni al sostanziale azzeramento delle partenze potenziali irregolari dalle coste turche.
hemfikir durumdayız. Göç konusunda da aynı şekilde son derece iyi tedbirleri ortak olarak almış olduğumuzu dile getirdik. Türkiye kaynaklı
Per questo ringrazio ovviamente il Presidente Erdogan, ringrazio i suoi ministri.
göçmen akışı sıfıra indi. Sayın Erdoğan'a bu vesileyle teşekkür ediyorum. Sayın Bakanlarına da teşekkürler ediyorum bu başarıdan ötürü.
Intendiamo continuare a lavorare in questa direzione, approfondendo sempre più la nostra cooperazione, in particolare nella lotta alle organizzazioni criminali e ai trafficanti di esseri umani.
Bu yönde çalışmayı arzu ediyoruz ve bu işbirliğimiz hep devam etsin arzu ediyoruz. Özellikle suç örgütleri ve insan kaçakçılarına hiç imkan vermemeyi istiyoruz.
Hanno eh, una strada da percorrere insieme.
İtalya ile Türkiye'nin birlikte ilerlemesi için çok uzun yollar var.
C'è oggi, oggi noi facciamo molti passi avanti, ma mettiamo anche le basi perché si possano fare ulteriori nei prossimi mesi e anni.
Bugünkü zirve bunlar, bu adımlardan bir tanesi, fakat çok daha fazlasını da önümüzdeki aylar ve yıllarda yapabileceğiz.
Orgogliosi di ciò che abbiamo portato avanti.
Şu ana kadar yaptığımızdan, yaptıklarımızdan ötürü gurur duyabileceğimizi düşünüyorum.
Sono convinta superare anche il potenziale inespresso della nostra eh, solida amicizia.
Bundan sonra da şu ana kadar ifade edemediğimiz potansiyelini de sağlam dostluğumuzun daha ileri götürebileceğimizi umuyorum.
Grazie ancora Presidente Erdogan, grazie a lei e alla sua per di questa iniziativa.
Çok teşekkürler Sayın Erdoğan şahsınıza ve bu başarıyı gösteren tüm ekibinize teşekkürler.
Thank you. Thank you. Sayın Başbakan, değerli heyet üyeleri, kıymetli basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum. Türkiye-İtalya dördüncü Hükümetler Arası Zirve toplantısı vesilesiyle İtalya Başbakanı değerli dostum Giorgia Meloni ile bir araya gelmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Şahsıma ve heyetime gösterdikleri misafirperverlik için bir kez de sizlerin huzurunda kendilerine teşekkür ediyorum.
İki önemli NATO müttefiki ve stratejik ortak olarak ilkini iki bin sekiz yılında gerçekleştirdiğimiz zirvemizden bu yana aramızdaki münasebetlerin her geçen gün daha ileriye gittiğini görüyoruz. Akdeniz'in güvenliği, Orta Doğu'daki durum, Avrupa'nın istikrarı ve transatlantik bağın muhafazası gibi önemli meselelerde aramızda değerli bir uyum bulunuyor. Bunda İtalya ile tarihten gelen yoğun ilişkilerimize ilave olarak Sayın Meloni'nin birçok konuya cesur ve kararlı yaklaşımının önemli etkisi olduğunu düşünüyorum. Bugünkü görüşmeler ve imzaladığımız belgeler suretiyle İtalya ile yeni işbirliği alanlarını değerlendirmeyi kararlaştırdık. Şüphesiz bu ilişkilerin diğer itici gücünü ekonomi ve ticaret oluşturuyor. Malumunuz İtalya dış ticaretimizde ilk beş ülke arasındadır. Tekstil, kimya, ilaç, otomotiv ve makine başta olmak üzere pek çok sektörde tesis ettiğimiz güçlü ticari bağlar iki bin yirmi iki yılındaki zirvemizde belirlediğimiz otuz milyar dolar hedefini geride bırakmamızı sağladı. Keza karşılıklı yatırımların da aynı şekilde olumlu seyrettiğini görüyoruz. Son yirmi iki yılda bin beş yüzden fazla İtalyan firma ülkemizde beş milyar dolar yatırım gerçekleştirdi. Türk firmaları da özellikle son yıllarda savunma sanayi, havacılık, beyaz eşya, cam üretimi gibi alanlarda İtalya'da önemli yatırımlara imza atarak iki ülkenin ortaklık ruhuna önemli katkıda bulunuyor. Bu gelişmeler doğrultusunda bugünkü zirvemizde yeni ticaret hacmi hedefimizi kırk milyar dolar olarak belirledik. Bu hedefe de en kısa sürede ulaşacağımıza inanıyorum. Tabii biz burada istişarelerimizi sürdürürken iş insanlarımız da birazdan Sayın Meloni ile katılacağımız iş forumunda bir araya geliyorlar. Forumun ticaret ve karşılıklı yatırımların artırılmasına zemin hazırlayacağına inanıyorum. Bu yıl içinde Türkiye'de düzenleyeceğimiz Ekonomi ve Ticaret Ortak Komitesi üçüncü dönem toplantısı suretiyle bugün aldığımız kararların takibini de yapacağız. İtalya ile savunma sanayi alanında önemli ilerleme kaydeden işbirliğimizi yeni ortaklıklar ve projelerle güçlendirmeye devam edeceğiz.
Ortak coğrafyamız olan Akdeniz'de hem ülkelerimize hem de bölgeyle fayda sağlayacak enerji projeleri konusunda da birlikte çalışmaya hazırız. İtalya ile düzensiz göçle mücadele alanındaki işbirliğimizi önümüzdeki dönemde de sürdüreceğiz. Görüşmelerimizde ayrıca kültür, eğitim, spor, vize gibi konuları ele aldık. Malumunuz dostluğumuzun bir göstergesi olarak iki bin otuz iki Avrupa Futbol Şampiyonası'na İtalya ile birlikte ev sahipliği yapacağız. Tüm bu alanlarla ilgili bakanlarımız pek çok hususu birbiriyle doğrudan istişare etme fırsatı buldular. Kıymetli basın mensupları, küresel ve bölgesel gelişmelerin Türkiye ve İtalya gibi iki güçlü müttefiki daha yakın işbirliğine yönlendirdiği bir dönemden geçiyoruz. Ülkemizin Avrupa ve Akdeniz'in istikrar ve güvenliğine katkılarını en iyi bilen ve bu doğrultuda Avrupa Birliği'ne üyelik sürecimize başından beri desteğini esirgemeyen İtalya'nın bu yaklaşımını sürdüreceğine inanıyorum. Avrupa'nın güvenliği bağlamında Ukrayna'daki son gelişmelere Sayın Başbakan'la değindik. Ukrayna'nın toprak bütünlüğü ve egemenliğine olan güçlü desteğimizi vurguladık. Karadeniz'in güvenliğine özellikle sağlanmasında asli aktör olarak Türkiye çözüme dönük çabalara katkı sağlamaya devam edecek. İsrail'in insanlık dışı uygulamalarının sahne olan Gazze önemli gündem maddelerimiz arasında yer aldı. İki aydan bu yana insani yardımların girişine dahi izin verilmeyen Gazze'deki ateşkese bir an önce geri dönülmesi önceliğimizdir. Libya'nın istikrarı ve refahının muhafazası için uzun vadeli ve sürdürülebilir çözümler üzerinde birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Suriye'de ülkenin yeniden inşası, kurumlarının güçlendirilmesi ve toprak bütünlüğünün muhafazasına yoğunlaşmış durumdayız. Bu amaç doğrultusunda İtalya'nın Suriye'de oynadığı yapıcı role ve bilhassa yeniden inşa sürecinde Türkiye-İtalya ortaklığına değindik. Bu konudaki istişarelerimizin devamında mutabık kaldık. Kıymetli basın mensupları, İtalya'dan ayrılmadan önce Cumhurbaşkanı Sayın Mattarella ile bir görüşmem olacak. Kendisini ve Sayın Meloni'yi inşallah önümüzdeki dönemde Türkiye'de ağırlamak istiyorum. Bu düşüncelerle nazik ev sahiplikleri için Sayın Başbakan'ın şahsında İtalyan dostlarımıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Zirvemizin ülkelerimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Grazie.
Evet sevgili seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İtalya Başbakanı Meloni ile birlikte imza töreninin ardından açıklamalarda bulundu.